lessons. Nice. Nice. Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz de kanalıma abone olup ve bul bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Elçin Sangun'un sitten harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik arkadaşlar arkadaşlar sizlerin sayenizde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.